Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte terbiyeli havuç çorbası yapıyoruz. Malzemelerimiz iki tane havuç, bir çay bardağı tel şehriye, yarım Türk kahvesi fincanı zeytinyağı, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir yemek kaşığı tereyağı, iki çay kaşığı tuzumuz var. Çorbamızın terbiyesi için gereken malzemeler: dört yemek kaşığı yoğurt, bir tepeleme yemek kaşığı un, bir yumurta sarısı, bir su bardağı suyumuz var. Çorbamızın üzeri için bir yemek kaşığı tereyağı, iki şeker kaşığı kuru nanemiz var. Çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Havucumuzu rondodan geçiriyoruz. İsterseniz rendenin ince tarafıyla da rendeleyebilirsiniz. Havucumuzu rondodan geçirdik. Şimdi tel şehriyemizi kavuralım. Ocağımızın altını yaktık. Yağımızı ilave ediyoruz. En küçük çay bardağıyla ölçtüğümüz şehriyemizi ilave ediyoruz. Doğramış olduğumuz sarımsağımızı ilave ediyoruz. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Şehriyemizi kısık ateşte kavuruyoruz. Rondodan geçirmiş olduğumuz havucumuzu ilave ediyoruz.
Pul biberimizi, kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz et suyumuzu ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz üç su bardağı et suyumuzu ilave ediyoruz. iki su bardağı da içme suyu ilave ediyoruz. Çorbamızın kıvamı koyu olursa su ilavesi yapabiliriz arkadaşlar. Çorbamız kaynarken biz çorbamızın terbiyesini yapalım. Kabımıza yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Yumurta sarımızı ilave ediyoruz. Tel çırpıcı yardımıyla çırpıyoruz. Terbiyemize klasik su bardağıyla bir su bardağı su ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Hazırladığımız karışımımıza, hazırladığımız terbiyemize kaynayan çorbamızdan iki kepçe ilave ediyoruz. Terbiyemizi tekrar karıştırıyoruz.
Hazırladığımız terbiyemizi çorbamızın içerisine ilave ediyoruz. Çorbamız kaynayana kadar karıştırıyoruz. Çorbamızın terbiyesini ilave ettikten sonra sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Çorbamız kesilmesin diye sürekli karıştırıyoruz. Çorbamız kaynadıktan bir iki dakika sonra tuzumuzu ilave ediyoruz. En son tuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. bir iki dakika daha kaynatıp ocağımızın altını kapatıyoruz. Çorbamız hazır. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Tavamıza tereyağı ilave ediyoruz. Kuru nanemizi ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıp hemen ocağımızın altını kapatıyoruz. Çorbamızı servis tabağımıza aldık. Üzerine nane ilave ediyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte terbiyeli havuç çorbası yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.